Mücadele Suresi. Kur'an'ın elli sekizinci suresi yirmi iki ayettir ve Medine'de indirilmiştir. Bu sure, sesi kimsenin duymadığını sandığı bir kadının feryadıyla başlar. Ama Allah duyar. Sessiz kalanları değil, mazlumu dinler. İnsanlar gizli gizli konuşur, plan yapar, fısıldar, saklar. Ama Allah buyurur. Allah aranızdaki gizli konuşmaları bilir. Bir kalp kırıldığında, bir dua içten içe yükseldiğinde, bir haksızlık örtülmeye çalışıldığında Allah oradadır. Bu sure bize şunu öğretir. Güç kalabalıkta değil, hak bağıranda değil, hak Allah'ın bildiğindedir. İnsan unutur, susturur, bastırır. Ama Allah hiçbir sözü kaçırmaz, hiçbir gözyaşını yerde bırakmaz. Bugün haksızlığa uğradıysan, yalnız hissettiysen, bil ki Mücadele Suresi senin adına konuşur. Allah'ım, bizi gizli kötülüklerden koru, mazlumun yanında hakkın safında eyle. Bu tür altmış saniyelik sure özetleri için kanala abone olmayı ve kalbinden geçen duayı yorumlara yazmayı unutma.